Fethiye şivesi. Ne yapıyorsun?
İşte.
Buraya gel.
Borel.
Şunu verir misin?
Endeni verekan.
Nerelisin?
Boralıyım.
Elektriği kapat.
Ceyranı gere.
<laughs> Duş almak.
Yüngel.
Fethiye şivesiyle sebze isimleri. Salatalık, domates, lahana, incir, <laughs> yeni dünya.
Hıyar. Domata. Ilana. Balat. Muşmala.
Muğla şivesi. Koşmak,
Seyit var ve zapıra.
kenarda, ses çıkarmak, kilitle, <laughs> gezmek, işsiz, taş.
Grangda. Mızrayı botman. Görekle. Zingildemen. Hızmatsız. Avucalaması.
Fethiye şivesi. Ne yapıyorsun?
İşte.
Buraya gel.
Borel.
Şunu verir misin?
Endeni verekan.
Nerelisin?
Boralıyım.
Elektriği kapat.
Ceyranı gere.
<laughs> Duş almak.
Yüngel.